Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine farklı bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuz çok farklı olacak aslında. Alışılmışın biraz yine dışına çıkıyorum. Şöyle olacak. Bu kısa zaman paritesinde bir stratejimiz. 1 dakikalık zaman paritesinde çalışıyor. Olayı şu tamamen. Şöyle bir beklentiniz olmasın. İşte geçmiş videolardaki gibi atıyorum 15 Şubat'a gidiyorum mesela. Oradaki grafiği inceliyorum. Nasıl sinyaller vermiş, al sat sinyallerini inceliyorum. Bunda öyle bir şey yok. Son hangi zaman diliminde olursak mesela bugün 15 Mart mesela bugün. Bugünün zaman dilimindeki sinyalleri veriyor. Yani geçmişini kontrol edemezsiniz. Bunun şimdi size faydalarını, zararlarını, artılarını, eksilerini hepsini size tek tek göstereceğim. Şimdi videoya geçmeden önce lütfen videoyu bir saniye durdurup kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu video sizin çok işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Dediklerimi harfiyen yaparsanız üzüleceğinizi asla düşünmüyorum. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen TradingView sitesine giriyoruz. Ondan sonra zaman paritemizi 1 dakika yapıyoruz ve göstergelere tıklıyoruz. Buradan 3 tane indikatör ekleyeceğiz. İlk indikatörümüz The Eco Forecast yazıyor gördüğünüz üzere. Zaten bir tane bir şey çıkıyor. Buna bir kere basıyoruz ve ekliyoruz. Ondan sonra ikinci indikatörümüz SSL Hybrid. Şu Mihkel 00 olana bir kere basıyoruz ve bunu da göstergelerimize, grafiğimize ekliyoruz. Ve üçüncü son olana Volume OS yazıyoruz. İşlem hacmi osilatörü. Buna da bir kere tıklıyoruz. Bunu da ekliyoruz. Şimdi ayarlara geçelim. Eco'nun ayarlarını bozmuyoruz. SSL Hybrid'in ayarlarına giriyoruz bir kere. Girdiler kısmını şuradan HMA olacak sizdeki. MC Ginley yapıyoruz. Şu 200 yaptığım kısım da sizde 60 olacak. 60'ı 200'e çekiyoruz. Burayı tamamlıyoruz ve stile geçiyoruz. Ondan sonra şuradaki tikleri kaldırıyoruz. Yavaş yavaş geçiyorum. Şu ikisi, şunlar. Bunların tikini kaldırıyoruz. Ve tamama basıyoruz. Bunun ikinci indikatörümüzün ayarları da bitti. Son olarak volüm osilatörün ayarları. Girdiler 5'e 10 olarak kalıyor. Stil kısmında sadece şurada sarı ile beyazı değiştiriyoruz. Sarı beyaz yapıyoruz. Tamam diyoruz ve çıkıyoruz. Şimdi bu indikatörümüz, bu stratejimiz bulunduğumuz zaman dilimindeki işlem hacmini gösteriyor. İşlem nasıl denir? Trend yönünü gösteriyor. İşlem hacmini ve trend yönünü gösteriyor. Alttaki indikatörümüz işlem hacmini gösteriyor. Şimdi asıl önemli olan kısım %70'lik kısım, önemli olan kısım burası. Buranın mantığını da şöyle anlayacaksınız. Olayı tamamen şöyle. Şimdi gördüğünüz üzere ortada bir kesikli beyaz çizgi var. Bu sıfır çizgisi. Bu kesikli beyaz çizginin üzerinde sarı çizginin ilerlemesi işlem hacminin yüksek olduğu anlamına gelir. İşlem hacminin yüksek olduğu anlamına gelmesi ne demek? Şu demek, işlem hacmi yüksekse al veya sata girebiliriz. Eğer işlem hacmi düşükse, yani sıfır çizgisinin altındaysa al ve sata asla girmemeliyiz. Çünkü bizi terste bırakabilir. Birinci kuralımız ve en önemli %70'lik kısım bu. Lütfen bunu unutmayın. Mutlaka sarı çizgi kesikli beyaz çizginin üzerinde olacak işleme girdiğinizde. Şimdi ikinci en önemli unsurumuz. Şurada gördüğünüz üzere bakın. Mavi çizgi ile kırmızı çizgi var. Mavi çizgi yükseliş trendini gösterir. Kırmızı çizgi düşüş trendini gösterir. Gördüğünüz üzere. Şurada biraz önü kapansa da mavi çizginin olduğunu görüyoruz. Şu arada bir kırmızıya dönmüş. Şuralar kırmızı zaten görüyorsunuz. Şurası mavi. Yani çok net olmasa da anlaşılır düzeyde görülüyor. Şimdi kuvvetli bir al sinyaline nasıl gireriz? Nasıl yakalarız? Öncelikle alt tarafa bakıyoruz, tamam mı? Alt tarafa bakıyoruz. Sarı çizginin kesikli beyaz çizginin üzerinde seyretmesi gerekiyor. Mesela burada seyrediyor. Tamam, buralarda yakaladık. Bakın buralarda da yakalayabiliriz. Yakaladık. İkinci en önemli kısım da şu. Aslında şöyle de yapabiliriz. Şöyle biraz çekeyim. Aynen. Şimdi ikinci en önemli kısım burada bu mavi çizginin devam etmesi gerekiyor ve mumlarımızın mavi şekilde ilerlemesi gerekiyor. Ne demek bu zaten? Bu ikisi pozitif yönde, yani yükseliş yönünde hareket edeceğini size gösteriyor. Zaten görüldüğü üzere pozitif yönde hareket etmiş. Bakalım burada zaten gördüğünüz üzere sarı çizginin üstüne kesikli beyaz çizginin üstüne sarı çizgi çıkmış ve yükselişine devam etmiş. Bakalım 213 dolarlık bir yükseliş olmuş. Kısa zamanda gördüğünüz üzere 1 dakikalık zaman diliminde bu. Çok güzel, mükemmel, hatta güzel bir yükseliş yakalatmış bize. Nasıl çıkacağız peki? Karımızı aldık. Biz bundan nasıl çıkacağız? Gördüğünüz üzere şurada kareleri görüyorsunuz. Gri, yeşil ve turuncu kareleri görüyorsunuz. Ne zaman çıkacaksınız? Buradan karınızı aldınız. Sarı çizgi yukarıda. Mavi çizgi gelmiş. Mavi mumlar arka arkaya yanıyor. Siz girdiniz, şuradan çıktınız. 218 dolarlık bir karınızı aldınız. Nasıl çıkacaksınız? Gördüğünüz üzere buradaki mum dışarı taşmış. Dışarı taştığı anda o işlemi kapatıyorsunuz.
Tamamen kuvvetli al sinyalinin alışı ve satışı bu şekilde. Bunları yaptıktan sonra karınızı cebinize koyuyorsunuz, devam ediyorsunuz. Şimdi kuvvetli sata geçelim. Kuvvetli sat da aynen şu şekilde. Bakın. İlk önce yine sarı çizgimizin yukarıda olması gerekiyor. Sıfır çizgisinin üstünde olması gerekiyor. Yani kesikli beyaz çizginin üstünde sarı çizgimizin olması gerekiyor. Gördüğünüz üzere üstünde. Şuraya bakacağız. Ve mavi çizgimizin kırmızıya dönmesi gerekiyor. Ve kırmızı mumların arka arkaya gelmesi gerekiyor. En az 2 tane. Bakalım. Buralarda gelmiş en az 2 tane. Buradan artık girdiğinizi düşünelim. Şuradan bakalım. Eksi 240 dolarlık bir düşüş var. Neredeyse %1'lik bir düşüş. Gördüğünüz üzere 1 dakikalık zaman diliminde nasıl güzel karlar ettirdiğini siz düşünün. Nasıl çıkıyoruz? Peki sattan? Aynen şu şekilde. Gördüğünüz üzere burada mum dışarı taşmış. Taştığı anda direkt oradan çıkıyoruz. Karımızı alıyoruz ve bu grafiği takip etmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere bunun bakın geriye götürüyorum. Bu 3 kutucuğu orada göremezsiniz. Çünkü nedeni de bulunduğumuz zaman diliminde, bulunduğumuz tarihte ve saatte anlık olarak işlemleri gösteriyor ve terste asla bırakmıyor. Bunu yaklaşık 7-8 gün izledim. Yaklaşık her gün 1-2 saat aralığında. Ben hatalı bir şey yaptığını görmedim. Umarım siz de görmezsiniz. Eğer hatalı bir sinyal yakalarsanız zaten beni de bilgilendirirsiniz. Ama ben öyle bir şey yakalamadım. Sizin de işinize yarayacağınızı düşünüyorum. Şimdi bakın. Bir de şurada mavi çizgiyi görüyorsunuz. Nokta noktalı mavi çizgiyi görüyorsunuz. Bu da indikatörün bir güzelliği. Burada diyor ki bize trend aşağı doğru gidecek. Yani şuralara kadar düşecek diyor bize şu an. Bu da geleceği gösteren bir trend gibi bir şey, bir indikatör gibi bir şey. Ama çok güvenmemek lazım. Ben buna bakarak asla işleme girmedim, girmem de. Yani ne kadar doğru olabilir tartışılır. Biraz izlemek lazım. Hiç izlemedim. Tavsiye de etmiyorum. Çünkü böyle şeyler genellikle terste bırakıyor. Her şey birbiriyle bağlantılı bildiğiniz üzere. Burası para kazanmak üzerine değil, para kaybetmek üzerine daha çok Binance, kripto, nasıl diyelim, finans siteleri diyelim. Biraz para kaybettirme üzerine çalıştıkları için çok güvenmiyorum. Dediklerimi yaparsanız, şu mavi çizgiye çok takılmazsanız çok güzel karlar elde edebileceğinizi düşünüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.